Merhaba kıymetli izleyiciler. Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için çektiğim dördüncü videoda kambiyo senetlerine mahsus haciz yoluyla takibin nasıl yapılacağı, takip talebinin nasıl tanzim edilmesi gerektiği üzerinde duracağız. Bir evvelki videoda kambiyo senedi olan bononun nasıl hazırlanması gerektiği ve alacaklının borçlunun nereye yazılacağı, diğer zaruri unsurların neler olduğu üzerinde durmuştuk. Bu videoda bu bono esas, o bonoyu esas alarak bir takip talebi hazır, hazırlayacağız. Yani bir takip talebinin nasıl hazırlanması gerektiği üzerinde duracağız. İlk videomu izleyenler e, genel itibariyle takip talebinde nelerin yer aldığı, kimin nereye yazılacağı, borcun nasıl tahsil edilmesi istendiği hususlarını görüp izleyebilirler. E, bu videoda ilk videodaki takip talebini esas aldığım için ondan farklı olan e, iki nolu maddeyi ve dört nolu maddeyi anlatacağım. iki nolu madde ilk videodaki takip talebinde de olduğu gibi borçlunun kimler olduğu, adresleri vesaire. Ancak burası da bono olduğu için e, farklı yönlerini, hangi borçlunun senetteki kim olduğunu ayrıca göstereceğim. Onun için bu iki hususa işaret edeceğim. Bir evvelki bir evvelki videoda örnek aldığımız bono sureti bu idi. Bu bono suretinde e, Ahmet Mehmet tarafından Zeynep İpek'e on bin liralık e, borç ödeneceği vaat edilmişti. Şimdi bu bononun arka, e, arka yüzünü göstermek istiyorum. Çünkü örnek aldığımız takip talebinde alacaklı Ali Veli'ydi. Yani bu bononun ön yüzünde ismi yazmayan başka bir kişi. Bunun arka yüzü arkadaşlar e, bu şekildedir. Şimdi bonomuzda e, Ahmet Mehmet Zeynep İpek'e keşil etmişti. Yani bu bononun ön yüzüne göre alacaklı Zeynep İpek'tir. Zeynep İpek senetten doğan alacağını senedin arka tarafına yapacağı bir ciro ile başka birine e, temlik edebilir. Yani başka birine devredebilir. Bu ciroyu iki türlü yapabilir. Birincisi sol tarafta burada gördüğünüz şekilde isim soy ismini yazıp imzasını atmak suretiyle veya sadece imzasını atmak suretiyle bir ciro yapabilir. Yahut şu sağ tarafta gördüğünüz ikinci şekilde Mesela Ali Veli emrini ödeyiniz diye atıp isim soy ismini yazarak veya isim soy ismini yazmasına lüzum olmadan, yani sadece imza olabilir. İsmini yazıp imza atabilir. Kimin senedi kime devretmek istiyorsa onun ismine, onu yazıp onun emrini ödenmesini isteyebilir. Evet, bu senette, örnek senedimizde senetten doğan alacağı Zeynep İpek tarafından Ali Veli'ye temlik edildiğini kabul edeceğiz. Yani buna göre takip talebimizi inceleyeceğiz. Evet, birinci maddede Ali Veli. İkinci maddede borçlunun kim olduğu. Birinci borçlu Ahmet Mehmet yazdık. Şuraya parantezinde keşideci olarak gösterdik. İkinci borçlu Ayşe Fatma. Burada avalist olarak gösterdik. Üçüncü borçlu Zeynep İpek. Burada cirant olarak gösterdik. Senetten doğan alacağımız e, asıl alacak on bin lira. Bu şekilde yanında gösterdik. beş yüz lira işlemiş faiz. Ben bunu e, tahmin e, şey beş yüz lirayı örnek olarak yazdım. Tabii senedin vadesine, takip tarihine göre faiz miktarı değişir. Evet arkadaşlar, burada örnek yedi takip talebimizden farklı olarak bir senet tazminatı var. Senet tazminatı kanunen senet vadesinde ödenmediği takdirde senet bedelinin yüzde onu olarak alacaklı, yani senet hamile ödenmesi gereken bir tazminattır. E, kambiyo senetlerine mahsus takip yaparken bu tazminatı isteyebilirsiniz. yüzde on olduğu için biz bin lira olarak burada senet tazminatı istedik. Ancak bu tazminattan sadece lehdar ve onun lehine aval veren mesuldür. Yani e, düzeltiyorum, buraya yanlış yazmışım, hemen düzelteyim. Sadece keşideci ve onun lehine aval veren. Yani senedi, burada keşidecimiz kimdi? Ahmet Mehmet'ti. Evet, buraya bura e, ya isimlerin sonuna keşideci avalist birinci ziranta yazmamızdaki e, sebep de bu. Çünkü tazminattan sadece keşideci ve onun lehine aval veren mesul dediğimiz için burada hangi borçludan hangi bu alacak kaleminin tahsili istendiği açık bir şekilde anlaşılsın. Yani Ahmet Mehmet ile onun lehine kefil olan, avalist olan Ayşe Fatma'dan bu bin lirayı da istiyoruz. Bunun altında üç yüz lira senet komisyonu. Arkadaşlar, senet komisyonu da kanunen E, senedin ödenmemesi halinde binde üçe kadar senet bedelinin karşılıksız kalan bedelin ödenmeyen bedelin binde üçüne kadar senedin hamili yani takip yapan kişi komisyon isteyebilir. Bu senet komisyonundan hamilden evvelki tüm kişiler, yani ham senet elinde bulunan evvel senet üzerinde yer alan, takip yapacak kişiye karşı borçlu olan tüm kişiler mesuldür. Onun için bu senet komisyonu hem Ahmet Mehmet ama Ayşe Fatma'm de Zeynep İpek'ten, yani birinci cirantada. Birinci ciranta aynı zamanda senedin lehtarıydı. Arka tarafta cirosu olduğu için birinci ciranta olarak yazdık. Buna lehdar ciranta da yazılabilir. Şöyle birinci ciranta yerine Zeynep İpek'ten isteyebilir. Evet, bu şekilde toplam alacağımız ne oluyor? on bir bin sekiz yüz T L toplam alacak oluyor. Bu kısım birinci ta-, videodaki takip talebiyle hemen hemen aynı. Sadece faiz miktarı farklı. Ne demişiz? Toplam alacağın, asıl alacağı takip tarihinden itibaren işleyecek yüzde on altı virgül yetmiş beş nispetindeki avans faiziyle birlikte icra vekalet ücreti masrafları ile birlikte tahsili talebidir. Yapılacak ödeme öncelikle faiz, masraf ve F R'ne mahsup edilecektir. Yani Borçlar Kanunu yüzüncü maddeyi yazmışız buraya. Burada arkadaşlar on altı yetmiş beş nispetindeki avans faiz mühim bir ibare. Bu takip dayanan yaptığımız senet e, kambiyo senedi olduğundan ve kanunen ticari bir iş sayıldığından e, senedin vadesinde ödenmemesi halinde senedi takibe koyan alacaklı avans faizini talep edebilir. Avans faizi evet, şu anki kanuni faizden daha fazladır. Burada gördüğünüz üzere şu an kanuni faizi yüzde dokuz, avans faizi on altı virgül yetmiş beş. En son iki bin yirmi üçün ikinci yarısı itibariyle o şekilde hatırlıyordum. Değişmediyse. Yani iki mislidir. Ticari işte daha fazla faiz talep edebilir. Buraya on altı virgül yetmiş beş yazmasa da şöyle takip tarihi itibaren işleyecek avans faiziyle birlikte tahsili talebileri yazsa da da yeterlidir. Ee, yani sadece on altı virgül yetmiş beş nispetindeki faiz ile birlikte tahsili talebi dese o da yeterlidir. Ama ondan şunu izah etmek, şunu işaret etmek istiyorum. Takip tarihi itibariyle avans faizi on altı virgül yetmiş beş olup takip talebinde de on altı virgül yetmiş beş nispetindeki faiz ile birlikte tahsili talebileri de yazıldığında Ee, o on altı virgül yetmiş beş takip tarihindeki avans faizi olduğundan ve senet kambiyo senedi olup ticari sayıldığından alacaklının bu takipte avans faizi istediği e, anlaşılacaktır. Bunun e, kolaylığı nedir? İleride mesela iki sene sonra borçlu borcunu ödemeye geldi. Bu on altı virgül yetmiş beş listesindeki avans faizi iki sene sonra yüzde otuz oldu. Daha doğrusu şöyle bir misal verelim. Bir sene sonra yüzde yirmi beş oldu. İki sene sonra yüzde otuz oldu. Bu on altı virgül yetmiş e, asıl alacağı hep on altı virgül yetmiş beş faiz işletmeyecek. Bir sene sonra yüzde yirmi beş faiz olduğu tarihten itibaren yüzde yirmi beş, yüzde otuz olduğu tarihten itibaren yüzde otuz faiz işletilmek suretiyle dosya borcu hesaplanacak. Yani avans faizi istenmesinin e, avantajı bu arkadaşlar. Ondan sonra sekiz nolu madde burada tevdi edilen senedimizi yazdık. dokuz nolu madde, evet, kambiyo senetlerine mahsus takip yolu dendiği için arkadaşlar bazen alacaklının takip yollarının hangisini seçtiği bu haciz yerine kambiyo senetlerine mahsus yazılıyor. Kambiyo yolu takip gibi yazılıyor. Halbuki kanundaki ismi kambiyo senetlerine mahsus haciz yoluyla takip. Ve burada da icra memuru borçlunun tespit ettiği malların hazzetmek, parasını hazzetmek, mallarını satıp paraya çevirmek ve size alacağınızı ödemek suretiyle icra dosyasına infaz etmesi gerektiğinden burada yine haciz yolunu seçeceksiniz. Aşağıda dört nolu madde aynı şekilde kalacak arkadaşlar. Evet. Ee, arkadaşlar kambiyo senetlerine mahsus takip yolunda takip talebi bu şekilde hazırlanıyor. Ee, videoyu çok uzatmadan birkaç hususu işaret etmek istiyorum. Bir evvelki videomuzda üzerinde çalıştığımız senet sureti buydu. Onda yet-, yetkili icra dairesine işaret etmiştim. Ve onu kısaca e, tekrar hatırlatayım. E, burada kambiyo senetlerine mahsus takip yolunda e, takibi bir borçlunun keşilecinin ismi altında da yazan yerde başlatabilirsiniz. Çankaya Ankara. Bunun yanı sıra borçlu Çankaya Ankara'da değilse, mesela senedi tanzim ettikten sonra Adana'ya taşındı. O zaman borçlunun adresi Adana olduğu için Adana'da da takip başlatabilirsiniz. Şu sağ tarafta bir düzenleme yeri düze yazılmışsa açıkça takip orada da başlatabilirsiniz.
Ee, veya bir evvelki videoda işaret ettiğim şekilde yetki, geçerli bir yetki kaydı varsa orada da takip başlatabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu husus işaret ettikten sonra size söylemek istediğim bir diğer hususta e, şuraya bu ibareye dikkat etmeniz. Çünkü borçlu borcunu ödemeye geldiği zaman eğer Ahmet Mehmet borcunu ödeyecekse o keşideci olduğu için tüm toplam alacak olan on bir bin sekiz yüz lira üzerinden dosya borcu hesap edilecek. Ama Zeynep İpek borcunu ödemeye geldiği zaman, yani birinci ciranta, yani lehdar ciranta borcunu ödemeye geldiği zaman şu bin liralık tazminattan mesul olmayacağı için onun dosya borcu on bin artı beş yüz artı üç yüz, yani on bin sekiz yüz lira üzerinden hesaplanacak. Eğer siz takip talebine bu ibareyi yazmazsanız ve icra memuru da bunu gözünden kaçırır yahut görmezden gelir, hazırlayacağı ödeme emrinde o on bir bin sekiz yüz lira toplam alacaktan bu Zeynep İpek'in de e, mesul olduğu, sorumlu olduğu şeklinde bir ödeme emri hazırlayıp Zeynep İpek'e tebliğ ederse, Zeynep İpek avukatı vasıtasıyla yapacağı itirazda bu bin liradan kendisinin de bin liranın kendisinden istenemeyeceğini ileri sürerse bu bir borcu itiraz sebebidir. Zeynep İpek bu hususta haklıdır. Zeynep İpek'in müddeti içinde açtığı dava kabul edilir. Bu bin lira bu bin liralık e, alacak kalemi Zeynep İpek yönünden e, takipten ödeme emrinden çıkarılır ve daha kötüsü siz bu bin lira üzerinden en az yüzde yirmi nispetinde, en az yüzde yirmi yani iki yüz lira tazminat ödemeye mecbur kalırsınız. Çünkü Zeynep İpek'in bu kalemden borçlu olmadığını bilmenize rağmen onun borçlu olmadığını buraya yazmadan takip başlat, takip talebinde bulunduğunuz veya ödeme emri tebliğ ettirdiğiniz için en azından ağır kusurlu olursunuz. Yani Zeynep İpek'in durumunu ağırlaştıracak şekilde davrandığınız için ağır kusurlu olursunuz ve icra mahkemesi sizi tazminata mahkum eder. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.